Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Eren var ve bugün tekrardan Hunger Games oynuyoruz. Girişi fail'lı yaptım. Neyse.
Severim Survival Games 3.
Aynen, Tehran Survival Games 3. O ortaya atladım, inanamıyoruz. Baş. Aşağı aşağı atla atla abi atla.
Ve suya düşmediğim için öldüm. Yani.
Öldü mü lan?
Tam orada cama nasıl düşebilir?
Arkamda mısın?
Ben öyle ama ben öyle bir insan değilim.
Gördün mü beni? Arkamdan ayıcık geliyor. Neredesin sen? Lan neredesin? Ha tamam. Bu evlere girme abi sakın. Baş var bunların hepsinde. Şurada bir chest olacaktı. Yayı versen 10 tane okum var. Yayı ver.
Oo, 10 tane okum var, oku ver.
Lan yayı ver.
Al da al güzelim. Al.
Arkadaşlar bugünkü konuşacağım bir şey var. Gördüğünüz üzere skinlerimi zaten değiştirmiştim. Önceki videoda görmüşsünüzdür.
Bir şey arkadaşlar işte.
Yani bunun kırmızı halini kullanıyorum gördüğünüz üzere. Eren ve Hüseyin, yani Hüseyin biraz yine yaptı ama Eren çok uğraştı. Bu skin pack yaptık arkadaşlar bizim kanal için. Yani skin kullanabilmeniz için.
Koru ben 2 dakika AFK'yim.
Koru beni 2 dakika AFK'yim dedi. Ben korumam seni. Adamlar geliyor yukarıdan. Adamlar geliyor yukarıdan.
Ah ciddi misin?
Evet, isimlerini gördüm.
Adam!
İsimlerini gördüm abi, şaka yapma. Canım az zaten, kılıçla vurdum.
Seni adam zannettim.
Ben adamım zaten. Abi aşağı mı atlayalım? Ben bu map'i hiç bilmiyorum ya. Ne rotam var ne bir şey. Hani skin pack'i paylaşıyorum arkadaşlar bu bölümde.
Ronaldo'ya girme.
10.000 abone olduğumuz zaman da şeyi paylaşırız. Tekstür pack'i. Demirim var, demir at. Ver lan demiri, ver lan, sıkarım kafana.
2 demirim var.
Kafana sıkarım, demir ver.
2 demirim.
Laglısın ha yalnız.
Adam kesem gel adam. Ben mi?
Elimle mi keseyim abi?
Bende kılıç var.
Ver. Fazladan varsa.
Ya bu kılıç. Sana yok ama.
Laglısın bu arada, sesin şey. Bir dakika, slash ping yapmak istiyorum. 193 olmuş, oha lan.
Sen haklısın abi, ben değilim.
Yani. Boşuna suç attık bak çocuğa.
Benim bir yok.
Neyse iniyor yavaş yavaş. Bir iniyor bir çıkıyor, anlamadım. Oha 470 olmuş. Bir dakika ya. Niye böyle oluyor?
Enderis Kro.
Hangi renkler vardı abi skin pack'te?
Mavi var, mor var, açık mavi var, yeşil var, sarı var. Aa, bir sürü renk var işte ya.
İşte bunun değişik değişik renkli versiyonu.
Sarı var.
İşte buna skin pack deniyor zaten. Biliyordur çoğu arkadaş.
Bir bak.
Linkini arkadaşlar açıklama kısmında bulabilirsiniz kanalın. Öleceğim bu arada.
Ben mi öleceğim? Kim onları beni?
Sen öleceksin. Kaç canım var ki?
Kim onları beni öldürüyor? Benim canım full lan.
Oha.
Oha oha, ölme ölme.
Öleceğim, vur vurma.
Vurmam.
Oy çok güzel kaldı.
Çok iyi aldın, helal, al al al.
5 kalp canım kaldı.
Kılıç çıktı mı, kılıç çıktı mı? Ha, aldım tamam. Yemek var mı daha iyi? Lan ne yapıyorlar içeride?
Ya yok.
Yemek var mı? O daha iyi tahta kılıç.
Yok abi. Yemek var.
Ver.
Yani giymek var mı? Ha, giymek var mı anladım. Ha?
Ha.
Ha?
İşte Eren yaptı skin pack'in birazını, birazını da Hüseyin yaptı.
Gel.
Hüseyin kimse saklı oyun işte. Bu da Sakar Design.
Bak yukarıda yukarıda shift'e basıyor. Okun var mı? Ok at.
Var nerede? Nerede ki?
Ben vururum abi. Ben dalayım bence.
Adam nerede?
Ben gördüm.
Gel gel gidelim adama. Mama dolanmakta iyidir.
Gel buradan git.
İşte skin pack'in linkini arkadaşlar kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. İşte bunun değişik değişik versiyonları var. Texture pack'i de 10.000 abone olduğumuz zaman paylaşacağız. Şu an tam olarak 9.000 aboneye sahibiz.
Adam orada, dikkat et dikkat, tam çıktığından karşına gelecek. Dur dur dur. Dur, shift'e bas. Tam çıktığında orada bak bak bak. Çekil ben gideyim. Sen aşağı.
Sen gidelim önce.
Elveda. Ve görüşürüz. Ve GG oldu. Vurma bana.
Ölmedi.
Ay.
Kılıç kılıç diamond kılıç. Oho hemen çökerttim bir tane.
Babaanne neler? Affedersin, babaanneni tekmelerim.
Diamond kılıcı aldım.
Babaanneni tekmelerim kardeş.
Kılıcı vermem, al armor. Armor, o,
Ya kılıç istemiyorum zaten.
armor al. Armor attım.
Pantolon istiyor.
Ayakkabıyı alayım. Ulan bir ayakkabı alacağım diye.
Pantolon istiyor.
Abi ateşin yok mu senin?
Pantolon.
Yakalım bunları ya.
Yok abi yok. Pantolon istiyorum. Pezevenk pantolon.
Al altın pantolon var. Attım.
Hemen pezevenk yapmaya çalışıyorum galiba iyice harbi.
Yani pezevengi ya. Pingim kaç?
Bak şimdi ne yapacağım.
Neyse ben bununla nasıl video yüklüyorum? Abi EU'ya girdiğim için bende şey oluyor ya.
Ha, ben neden ya yine ben yoksa girince oluyor kardeş.
İşte.
Ne vuruyorsun lan pezevenk?
<laughs> Senin ne kadar sürdü abi skin pack yapman?
Bilmiyorum, ben yapıyordum. 4 tane falan yaptım işte. Hüseyin'e dedim.
İşte 4 tane yaptı. Hüseyin kaç tane yapmıştı?
Hüseyin'e var. Bilmiyorum. Ya işte 6 tane var galiba. Üçünü ben üçünü Hüseyin'den aldım galiba. Tamam bekle, şimdi şöyle oldu işte. Ben yapıyordum. Sarıyı editliyordum. Üşendim. Hüseyin'de de varmış. Gördüm. İstedim var mı diye. Ender ondan da istemiş galiba. Geri zekalı Ender ikimiz de uğraştırıyor. Mal Ender. Mal ya.
Sus.
Böyle göt.
Sus adam ol. Bu arada işte hani kendinize tüm resimler ve kapak fotoğrafı istiyorsanız Eren'in kanalında videonun altında ama hani belli bir aboneniz olması lazım.
Ya işte.
Böyle 50-60 aboneye bedava yapıyor zaten Eren.
Değişik kapak resmi falan istiyorsanız.
Gel şurada adam.
Ama biraz abonenizin yüksek olması ve videoları düzenli yüklemeniz lazım. Yani video yükleyin yani.
Şurada.
Hani tasarım için de Eren'in kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Söylediğim gibi tekstür pack'i soranlara söyleyeyim.
Tamam.
Nasıl, neyle karıştı? Birisi videoda demiş 12 ile 12'ni karıştırmış, şeyinkini ya, çalmışsın diye.
Evet, editlemenin anlamı bilmeyen bir geri zekalı var ya. Harbiyim yani. Affedersin ama geri zekalı ne bu denir buna başka bir şey demem. Oy ok atıyor. Oy güzel güzel kardeş.
Pek güzel mi? Bu arada dur oyun takıldı.
Vur.
Bu arada yeni nickimi zaten biliyorsunuz. Şöyle stats yazalım. Gördüğünüz gibi 236 oyundan 17 kazanma, yani bok gibi bence.
20 kat
Ama işte bayağı yemeğim var abi. İstiyor mu yemek? Taş kılıç al. Al.
abi. Ya şu çok güzel.
Al abi, yemek de atayım.
Dur, atıyorum bak şuna Optifine zoom yapsana, çok şekil durmuyor mu?
Ney? Ha, çakmak dur alayım hemen.
Çakma. Pezevenk benim çakmam versene.
<laughs> Vermem abi, atmayacak.
Bir gördük ya.
Atmayacaktın.
Dur.
Atma, tamam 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 dur. Al al. Al.
Ver çakmam buraya.
Al. Dur dur da vereyim, dur da vereyim.
Sesler inlersin bekleyelim. Sesler inlersin. Yakacağım ben gerizekalı bir insanım.
Yanmadı. Chestler mi yenilenecek?
<laughs> Evet, sesler yenilene kadar bekleyelim orada.
Kaç kişi kaldık? Ana 4 kişi kaldık lan. Alacağız bence oyunu.
Bak bence ben seni keseyim, sen benim videoyu çek, ben oyunu kazanırım.
Ya yürü git.
Ama adam bulalım o zaman gel. Zaten ikisi de team bir.
Tamam bulalım abi. Tamam arkandayım.
Efsane çek o zaman. Video 8 dakika oldu.
Vay.
Ah nefes. Hani yatacağım bundan sonra. Zaten gecenin 4'ü. Bayram mı ya yarın?
Ha bu arada arkadaşlar bayramımız mübarek olsun hepinizin.
Tabi lan manyak mısın? Adam var abi altta. Dur dur dur. Biri nerede?
Fark ettim abi, şimdi görebiliyorum.
Abi ben öleceğim yalnız, 3 kalbim var benim.
<laughs> Ben de atlamayı düşündüm de canım gider çok gider diye.
Anam bana o kadar, vallahi o kadar söylürüm Ender. Ender boku yersin kanka kaç. Ender boku yersin kanka kaç dedim.
Time tim kaldık.
Aa adam bukta lakta kaldı. O aldım. Kaç Ender kaç.
Ok atıyor, öleceğim.
Kaç abi.
Vursa ok atsa ölürüm.
Pezevenk ben atlayayım o zaman önüne.
Ok sıçıyor mübarek.
O ne? O abi hack yalnız görüyor musun? Bak çekmeden akıyor, atıyor oku.
Amına kodumunu.
O tek tek oklar anana girsin. Pezevenk.
Abi öldürtme bana şunu hadi. Ölürsem ağlarım ha.
O helal lan adamsın.
Vurma öleceğim.
Uf be nasıl aldık inanamıyorum hala. Canım çok az, sen vurma lan. Ben değil sen vurma ama.
Ve video çıktı. Üçüncü deneme galiba. Sen
Aynen 3. deneme. Video bitsin biraz daha bir şeyler söyleyeceğim.
sesimi kestirdim ya.
Çünkü çok anlamsız konuştuk. Neyse Hunger Games bölümü zaten. Vurma vurma canım az canım az vurma.
Tabii oğlum sonuç olarak skin pack yaptık kullanın.
Olta alsana bana olta.
Skin pack yaptık kullanın. Bizi görürseniz meslekte team olacağız.
Ha sağ ol.
Allah Allah.
Let's go.
Ne let's go, ne let's go. Ben craft yapacağım ortada bekle.
Ağzına vereceğim. Başla. 7 okum var bak, 7 oktan fazla atma.
Ne başla? Abi ben craft yapacağım ortada. En süreç.
Oyna abi ya ne craft'ı video uzuyor zaten. Ben yüklüyorum 2 saat sürüyor yüklemesi.
Ne yüklemesi diyor? 10 dakika sürmedi daha bir de be. Ama Ender ya sen yaptığın harbi pezevenklik yine kardeş. Abi ne olur yapma ya. Bak vallahi konuşmam bak seninle.
Tamam tamam. Testlere bakak bari bize fakiriz.
Şeyin var mı? Çubuğun var mı bir tane?
Yok bakayım yok.
İki tane var, sana Iron Sword yapacağım. Kendime de Iron Sword yapacağım.
Diamond Sword'um var neyin kafası?
Senin mi?
Evet.
Oğlum sen pezevenk aşağı atla o zaman. Ben botu kıracağım kendime Diamond kılıç yapacağım kardeş, ne yapayım?
Tamam abi bekleme ben en aşağı indim. Sike sike yiyeceksin çarpılırsın. Aa canım çok az abi bekle çok az. 4-5 kalbim var.
Ne oldu ben diyecektim var bir de benim 50 tane okum var bu arada, söyleyeyim onu sana.
Ok atmak yok.
Babaannen.
Aynen babaanne. Dur canım rejenlensin.
Aa.
Oğlum bu ne soğuk bir şey ya.
Rejenlensin diye bekliyorum bak.
En ortada duruyorum. Çarpılmam asla. Hop.
Geride en ortada değil, crafting table yakalaman lazım.
Ya. Çarpılırsın inşallah. Lan hala dolmadı canım. Bu nasıl bir şey?
Ben günahçıyım.
Dolmadı canım ne ya dolmadı. Ne diyorsun?
Ben günahçıyım ne demek Ender?
Ne?
Kapışalım hadi. Ben günahçıyım demişsin bir videoda.
Ok atmak yok.
Ne ok atmak yok ya.
Canım dolsun dur.
Ne canın var senin.
Ok atmak yok. Dur dur başlama dur.
Ya bana
Dur dur canım dolsun.
o zaman başlama. Çıkma oraya, çıkmayacaksın.
Tamam 3. Ok atmak yok başla. Ok atmak yok. Oynamam. Oynamam. 50 okum varsa hey, haklı.
Hep
Oha lan kaç can gitti öyle.
ok atmak yok dedim bak, ok atmıyorum.
Ok atmadım ok atmadım. Yanlışlıkla aldım elime.
<laughs> Atlayacak giderim çok akıllı ya. Senin okla rahat çalırım sen ama. Abi ikimiz de kazanıyor muyuz acaba merak ettim.
Oktan bende de var ama atmıyorum. Oyunum donuyor abi ya dur. Ölüyorum abi.
Nasıl belli zaten sen bayağı bir. Ne öyle canım var da ok atacağım abi, kaçmam böyle bak. O geçen o turnuva 3 yarım saat falan kaçtı ya. Sinirim bozuldu. Ama harbi adamın sinirini bozuyor yani. Ok atacağım vallahi ok atacağım yeter.
Ok atmak yok ok atmak yok. İpnelik yapıyorsun küserim.
Kaçma o zaman.
Kaçarım abi. Canın az tabi vuruyorsun.
Kaçma.
Sen de vur, sen de vur, sen de vur. Oy. Benim canım neden fullendi? Ha, benim canım fullmüş. Ben canım 4 kalp eksik zannediyorum.
Oha.
Sende lag var. O çarpılıyor. O günahkar çocuk.
Kaç can?
Sonunda be.
Abi oyunum donuyor ya.
Sonunda be.
Zaten zor zor video çıkarttım. Neyse.
İki kalbim eksik. İki kalbim eksik.
İki kalbin eksik tabi. Vuramadım ama. Canım azdan mok attım. Neyse.
Yok attım lan. Bir tane bile ok attım.
Ben lobby 1'deyim bu arada. Geliyorsan gel. Adamları açıyorum da şey lobby 1.
Ben de bileyim kardeşim.
Ben de sen de buradasın. Arkadaşlar eğer böyle bir skininizin olmasını istiyorsanız, yani bunun mavisi var, sarısı var, benimkinin rengi var, başka.
Yeşili var, moru var.
Yeşili var, moru var, başka.
Peki iki dakika bakayım ya. Şurada yazıyordu.
Neyse, yeşili var, moru var işte.
Biraz.
Eğer siz de bu skin peki yani indirip kullanmak istiyorsanız videonun altına ulaşabilirsiniz.
Bekle bekle. Bekle sayacağım. Sayıyorum.
Kullanırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.
Bekle.
Hoşça kalın.
Moru var. Daha sayacağım.
Say bakayım.
Moru var, sarısı var, açık mavisi var, kırmızısı var, mavisi var, yeşili var. Skin pack'in içinde bir tane daha var galiba. Ben sildim çünkü öyle hatırlıyorum. Olması lazım yani.
Aynen. Gel yanıma.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Yeah.